Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün de size bu şekilde günaydın demek istedim. Umarım güzel bir gün olur. Bugün günlükvlog şeklinde bir tane video hazırlamayı planlıyorum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Şu anda saat sekiz buçuk civarı. Güneş kendini gösterdi. Günaydın Ediciğim. Sana da günaydın. Güneş ne güzel vurmuş sana öyle. Canım. Bugün poğaça yapacağım sabah kahvaltısı için. Akşamdan hamuru yoğurup dolaba kaldırmıştım. Şimdi dolaptan çıkardım. Birazcık dinlensin. Ben de o arada e, iç malzemelerini hazırlayacağım. Hamur dinlenirken iç malzemelerimizi hazırlayalım. Ben bugün dereotlu ve peynirli yapacağım bir bölümünü. Bir bölümde zeytinli yapacağım. E, hamuru için hangi malzemeleri kullandığımı da bunları hazırlarken size söyleyeceğim. üç çeşit peynir kullanacağım arkadaşlar. Lor peynir, süzme peynir ve kaşar peynir. Dereotunu da doğruyorum. Dereotu ve peynirimizi hazırladık. Şimdi zeytini hazırlıyorum. Bu arada çay suyu kaynadı. Çayı da demleyeyim. Arkadaşlar tezgahı temizledim şimdi. Çok az un serpeceğim. Ve hamuru açacağım buraya.
Şimdi şekil vereceğim hamura. Daha sonra da on on beş dakika tepside mayalandıracağım. Arkadaşlar hamurun üçte ikisini buraya aldım. E, malzemeleri saymak gerekirse peynir, dereotu, zeytin, üzeri için yumurta, susam, e, nasıl isterseniz çörek otu, susam, haşhaş da koyacağım ben. E, koyabilirsiniz. E, hamurun üçte ikisini buraya aldım. E, bunu dereotlu yapacağım. E, diğer kalan bölümünde zeytinli yapacağım. Hadi başlayalım şimdi. Arkadaşlar bu poğaça bol dereotlu olacak. Biz o şekilde seviyoruz. Poğaçanın hamuru için bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir yumurtanın beyazı, bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı tuz. Ben katı maya kullandım. Bir adet kare katı mayanın yarısı ve alabildiği kadar un kullandım. Akşamdan hazırladım, yoğurdum, dolaba koydum. Daha sonra şimdi çıkardım ve pişireceğim. Şimdi de zeytinleri hazırlayacağım. Peynirli artan harcımı ben daha sonra yumurtada falan bir şeyde değerlendiririm. O ziyan olmaz. Yumurta yapılabilir, gözleme yapılabilir, lavaşla pişirip kahvaltıda yenilebilir. Arkadaşlar poğaçalar hazır. Bir beş dakikada tepsi mayası yapacağım, dinlendireceğim. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına süreceğim. Bu arada yumurta haşlıyorum. Şu şekilde. Yavaş yavaş masamı da kuruyorum. Şimdi güzel bir peynir tabağı hazırlayacağım. Umarım size fırının sesi çok gelmiyordur arkadaşlar.
Poğaçalar bir on dakikada tepside mayalandı. Şimdi yumurtalarını sürüyorum. Arkadaşlar poğaçalar hazır. Şimdi fırına gidiyorlar. Şimdi sıra son olarak hellimde. Tavayı çok iyi bir şekilde ısıtıp hellim peynirini de kızartacağım. Arkadaşlar poğaçalar hazır. Çok güzel görünüyor. Şimdi güzelce kahvaltımızı yapma zamanı. Arkadaşlar harika görünüyor poğaçalar. Ve çok sıcak. Şöyle altında göstereyim size. Gayet güzel pişti.
Kahvaltının ardından günün kahvesi sırada. Bir kahveyi hak ettik. Arkadaşlar geçen hafta Trendyol'dan sprey mop satın almıştım. Kargom geldi. Ee, kutusunu açacağız ve ilk kullanımını deneyimleyeceğiz sizinle beraber. Evet arkadaşlar, e, başlık kısmı var. E, şöyle mopu cırt cırtlı takılıyor. Bu şekilde. E, cırt cırtlı ve mıknatıslı olarak geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. E, yedek mopu ve diğer parçaları. Burası su haznesi. Su haznesinin ucu ve mopun başlığının takıldığı yer. Burası da sap kısmı. Şu şekilde takılıyor. Bu yuvarlak buraya geldi. Şöyle başlığını da takıyorum.
Deterjan haznesini direkt çekiyorsunuz ve çıkıyor. Satın alırken notlarda şöyle bir uyarı yer alıyordu. E, gönderirken e, firma test yapıyormuş. E, su kalabilir e, üründe demişlerdi. Şu püskürtme yerinde çok az su kalmış. Evet, şimdi suyu dolduruyorum. Çok az miktarda da e, yüzey temizleyici koyuyorum. Kapağını kapatıyorum ve yerine yerleştiriyorum. Arkadaşlar, ürünün tamamını göstermek gerekirse şu şekilde suyu püskürtüyor. Koyu zeminde de çekeceğim sizin için. Başlık üç yüz altmış derece dönüyor. Bu çok avantajlı bir durum. Bu şekilde mekanizması da güzel çalışıyor. Bir sorun yok. Su püskürtme e, mekanizması güzel çalışıyor. En güzeli de şu köşelere tamamen girmesi. En fazla kırıntı bu odada vardı. O yüzden bu odada çekim yapmak istedim. Şöyle yatağın altına da bu şekilde giriyor. E, suyu ne kadar bir alana püskürtüyor, onun da çekimini koyu bir zeminde yapacağım şimdi. Daha iyi görebilmeniz için. Arkadaşlar, burası bizim misafir banyomuz. Koyu bir zemine geldim. Suyu nasıl püskürtüyor görelim. Mopun boyu kadar püskürtüyor hemen hemen. Şöyle belki daha iyi görürsünüz.
Gayet güzel. Şöyle koltuğun altına tamamen giriyor. Bu şekilde evde küçük bir tur atalım. Su püskürtmesi de çok güzel bence. Gayet yeterli. Boy olarak da bu şekilde arkadaşlar. Ben rengini böyle tercih etmiştim. Nar çiçeği. Bence çok güzel rengi. Genellikle yeşil ya da mavi oluyor. Şimdi de mopun ucunu bir kontrol edelim. Bakalım. Evet. Bayağı güzel toplamış. E, mop makineye atılıyor. Elde de yıkanıyor. Ben iki tane aldım. Değiştiririm diye temizlik yaparken. Gayet güzel. Kaliteli bence. Ve kolay. Sprey mopumuz da bu şekilde arkadaşlar. Ee, benim için ilk kullanım güzel geçti. Başarılı. Memnun kalacağımı düşünüyorum. Zaten yorumlardan da herkes çok memnun kalmıştı. Ayrıca e, su haznesindeki suyla e, evin büyük bir bölümünü temizleyebilirim. E, Vileda'ya su yapıp e, tekrar e, boşaltıp tekrar su yapmama gerek kalmıyor. Hem daha az su harcıyor hem de tüm evi e, siliyor. Size de öneriyorum. E, kullanım esnasında olumsuz bir durum olursa da zaten sizinle paylaşırım. Videomu izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum bugün. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.